Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve Sofra hikayesini okuyacağız. Yılmaz Örgüt yazmış. Mustafa Kemal Atatürk kuru fasulyeye bayılırdı. Her gün yeseye bıkmazdı. sevdiği sebzeler bamya, bakla ve patlıcandı. Zeytinyağlı yemekleri tercih ederdi. Marul, roka gibi yeşillikleri salata olarak yerdi. Meyvelerden kabuk, üzüm ve kuru inciri severdi. Yemek seçmezdi. Özel istekte bulunmazdı. Ne pişirilirse onu yerdi. Boğazına düşkün değildi. Kahvaltı öğle akşam. Öğünlerini atlamazdı. Ama hep küçük tutardı. Yeteri kadar yerdi. Çok yemek, yemeği. Hem sağlığımıza bu zararlı bulunurdu. Hem de israf olarak görürdü. tabakta yemek bırak kılmasına hele öyle çöpü dökülmesine çok kızardı. Soğan, sarımsak, pastırma, sucuk gibi kokulu lezzet, işte sucuk gibi kokulu lezzetleri çok yaklaştırmazdı. yaklaştıramazdı. Sevmediğinden değil, ağız ve vücut kokusu konusundan çok hassas olduğundan böyle yapardı. Kilo almaya, kilo almamaya dikkat ederdi. Ekmekten uzak dururdu. Her öğün sadece bir dilim yerdi. Bol bol su içerdi. Kahvaltıda mutlaka bir bardak ayran içerdi. Sıcak yaz akşamlarında yemeğin yanında kompost olursa sevinirdi. Tatlarla arası hiç iyi değildi. Hiç yemesi aramazdı. Ama dondurmasız yapamazdı. Çocuk gibi gülümseye gülümseye yerdi. Bir de kavrulmuş leblebi. Hiç hayır demezdi. Havaya atar ağzıyla yakalamaya çalışırdı. Türk kahvesi içmeyi çok severdi. Trenle seyahate çıkarken yanında mutlaka kahve ve gezme götürürdü. Belki gittiğim yerde bulamam, kahvesiz kalmayayım derdi. Bol köpüklü severdi. Sadece içerdi. Askerde şeker bulmak çok zordu. Mecburen şekersiz içmeye oluşmuştu. Pazarda gitmekten çok hoşlanırdı. Hem köylülerle sohbet eder, hem fiyatları kontrol ederdi. Restoranlarda kendisinden para almak istemezlerdi. Asla kabul etmezdi. Mutlaka hesap öderdi. Mustafa Kemal, mutlaka, mutlaka hesap öderdi. Atatürk dahildi. Herkes ki yediğinin, içtiğinin parasını ödemeli. Hiç kimse, hiç kimsenin emeğiyle bedava bayağı olmamaz derdi. İnsanların ailece gezmeye gitmesinden çok memnun olurdu. Akşam yemeği için restoranlara gittik. Ve gittiğinde özellikle çocuk bu aileye yakınlık gösterdi. Derdi örnek olması için çocuklarımızla yemeğe çıkan anne babalarla hediyeler bab anne babalar hediyeler verirdi Türk halkı özgür olmalı. Eğlenme konusunda da özgür olmalı. Diyordu sofrası okul gibiydi. Yemek salonunda kara tahta ve tabaşir vardı. Her servis tabağının yanına bir yer not defteri konulurdu. Misafirler hem yer hem sohbet eder hem not alırdı. Sofralar her akşam ziyaret edip karnımızı pişireceğimiz yerler değildir. Ailemizle, arkadaşlarımızla, misafirlerimizle bir araya gelip sohbet edeceğimiz yerler, yerlerdir diyordu. Masayı tutsunun düğü olmasına çok dikkat ederdim. Masasında mutlaka çiçek olmasını isterdim. Yaşadığı ortamı güzelleştirmeye çalışırdı. Askerdeyken durumda masa yoktu yemeklerini. Bir portakal masasının üzerinde yiyordu. Bir arkasında masa ve çiçekli masanın küçük olduğunu öğrendi parası olmadığı için Dürbeniyle 99 önerdi. Arkadaşı kabul etti. Masayı ve örtüyü aldı. Masayı çadırına getirip üstüne örtüsünü serdi. İşte şimdi kendimi evimde gibi hissettim. dedi. 30 yılında çok hastalandı. Doktorları her şeyi yemesine izin vermiyordu. Bir gün aşçısı Mehmet elinde tepsiyle yatak odasına girdi. Tereyağı sürülmüş bir dilimcik ekmek Getirilmiştim tepsiyi çabuk tepsiyi bak ucundaki sehpaya bırakacağı sırada arşçısını kolundan yakaladı Kimseyi. Kimse duymasın diye sesini açtılarak bana fırınmak harası yapma Mehmet çok canım istedi dedi. Mehmet o makarayı ağlıyor ağlıyor pişirdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün iştahla yiyebildiği son yemekti. Hepinize merhaba. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.